Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, Formül Plastik halka arz oluyor. Talep toplama şu an başladı arkadaşlar. Bu videoda şöyle bir Formül Plastik'le alakalı özet bilgileri geçeceğiz. Hızlı bir şekilde ve kaç lot girelim, onunla alakalı bilgi vermek istiyoruz sizlere. Şöyle baktığımızda hemen bir hızlıca bir özet bilgileri göstermek istiyorum size. Talep toplama yedi sekiz Ocak tarihleri Cuma günü son. Halka arz kısmından bireysel eşit dağıtım olacak. Halka arz fiyatı otuz lira yirmi dört kuruş. Toplam kırk milyon lot dağıtımı olacak. Katılım endeksine uygun. T bir ve T iki kullanılabilir mi? Hayır. Ee, ama eğer hesabınızda para yoksa ya da blokede ise veya hisseyi bugün sattıysanız ya cuma günü girersiniz veya perşembe satıp e, burada BIST otuz hisseniz varsa teminat göstererek giriş yapabilirsiniz. Konsorsiyum lideri İntegral Yatırım, Ziraat Yatırım. Halka arz büyüklüğü bir milyar iki yüz dokuz milyon altı yüz bin liralık bir halka arz büyüklüğü var. Fiyat istikrarı var mı? Var. Brüt halka arz gelirinin yüzde onu ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktadır denmiş. Halka arz gelirinin kullanım yeri yatırımlarda yüzde yetmiş beşi kullanılacakmış. İşletme sermayesinde ise yüzde yirmi beşi kullanılacakmış. Şimdi baktığımızda Formül Plastik evet e, gerçekten halka arz geliri yatırımlara gidiyor. İyi de bir şirket. E, boru, plastik e, sanayi diyebiliriz biz buraya. E, yatırımcıların da seveceği bir sektör olduğunu, sevdiği bir sektör olduğunu düşünüyorum. Bu halka arzda gerçekten e, yani üç tane halka arz var. Formül Plastik, Meysu, Zegay. Hangisine en fazla başvuru talep gelir derseniz ben Formül Plastik'in adını verebilirim burada rahatlıkla. Şimdi baktığımızda plastik boru bağlantı elemanları, evet bir inşaat, e, inşaatlara ürün üreten, e, daha çok ev tesisatına yönelik ürün üreten bir şirket diyebiliriz. Halka arz sonrası fiili dolaşım yüzde yirmi beş gayet makul olacak. Ee, burada sekiz yüz elli dokuz milyon şirketin cebine girecek. Onu da söyleyelim. Halka arz sonrası piyasa değeri dört milyar sekiz yüz otuz sekiz milyonluk bir piyasa değerine ulaşacak. Gayet makul, küçük, yatırımcıların seveceği ve tavan tahtasında çok fazla olacağı bir halka arz gibi duruyor şimdilik. Fiyat kazanç oranı halka arz sonrası yirmi beş. Burası yüksek duruyor ama enflasyon muhasebesi uygulayan bir şirkette halka arzdaki F K yanıltabilir. Piyasa defteri değerine F D F O K bakmak çok daha makul. makul. Piyasa defteri değerine göre iskontolu, F D F O K'e göre de ise olması gereken değerde diyebiliriz.
kırk milyon lot satılacağını söyledik. Fiyat istikrarını da belirttik zaten. Dağıtım yöntemi bireysel eşit dağıtım. Şimdi burada gerçekten tahsisat planı mükemmel yapılmış. Tam böyle bireysel yatırımcıların çıkarlarına uygun, bireysel yatırımcılara birazcık daha torpil geçilmiş diyebiliriz. yüzde altmış beşi yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılırken bir de yüzde onu da yüksek başvurulu bireysel yatırımcılara ayrılmış. Bu da harika. yüzde yirmi beşi yurt içi kurumsal yatırımcıya ayrılmış durumda. Yurt dışı kurumsal yatırımcıların da olmaması gayet uygun olmuş. Şimdi gelelim kaç lot düşer kısmına. Burada e, üç yüz bin yatırımcı katılırsa seksen yedi lot iki bin altı yüz yirmi bir T L para gerekiyor. dört yüz bini altmış beş lot bin dokuz yüz altmış altı T L, dört yüz elli bin katılıma elli sekiz lot bin yedi yüz kırk yedi T L, beş yüz bin kişi katılırsa elli iki lot bin beş yüz yetmiş iki T L, beş yüz elli bin kişi katılırsa kırk yedi lot bin dört yüz otuz T L, altı yüz bin kişi katılırsa kırk üç lot bin üç yüz on T L, altı yüz elli bin kişi katılırsa kırk lot bin iki yüz on T L. Şimdi kaç kişi katılır? Burada e, son e, halka arza Arfbio yenilenebilir enerjiye ne demiştik? beş yüz bin, beş yüz elli bin. Eğer Arfbio yenilenebilir enerji aynı kişi sayılırsa beş yüz bin, beş yüz elli bin kişiye burada elli iki lot bin beş yüz yetmiş iki lira ya da kırk yedi lot bin dört yüz otuz lira bir e, dağıtım olur. Peki e, burada tüm riskleri elimine etmek adına ben burada iki bin beş yüz liralık başvuru yapardım. Yani e, o da ya yüz lot, eğer hesabınızda paranız varsa tabii ki de yüz lot girin derim ama iki bin beş yüz liralık e, üzerinde başvuru e, bence gayet makul gibi görünüyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. De, videoyu beğendiyseniz mutlaka kanalımıza abone olun. Bu arada Arfbio yenilenebilir enerjiyi de tavan serileri e, WhatsApp katıl üyelerimize saat başı bildirim yapıyoruz. Tavanda kaç lot var? WhatsApp katıl üyesi olmak için siz de katıl ayrıcalıktan da faydalanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.